Sene 2014. Ben Esrarlı Gözler. Harbiye Rap Time. Yazıyorum sana ola sevgimle, bu sefer az da olsa beni dinle. Seni çok seviyorum, dur gitme, hadi kal sonsuza dek benle. Haykırıyorum işte sana olan aşkımı, duyurmak istiyorum özel şarkımı. Senin için her gün yazıyorum bıkmadan, karanlık olan dünyama getir aydınlığı. Seninle başlayıp seninle bitsem, beni yaşatan bir melek oldun sen. Bırakamam asla, unutamam seni, senden başkasını inan ki sevemem. Beni benden alan gözlere bakamam, kıyamam ben sana, inan ki kızamam. Dalarım maziye boğulur çıkamam, yüzün çiçek gibi bakmaya kıyamam. Sen bir melek gibi saf ve güzelsin, beni benden alan kır çiçeğimsin. Aşkın bana oldu beyaz kefenim, beni benden alan güzel gözlerin. Ben bir çiçektim, sense bir toprak, sımsıkı sardın ettin tutsak. Ben suya hasret, sen de bir güneşe, tırnak etten ayrılır mı söyle. Dayanamam bak sensiz hiç kalamam, yıkıldı gitti sen dolu dünyam. Beni bana bıraktığın günden beri uyuyamıyorum, kabus oldu rüyam. Sensiz kalmak istemiyorum bir tanem, senden başkasını bir daha sevemem. Kalbimde bir tek sen varsın aşkım, hadi gel bekletme beni lütfen. Geleceksin bunu biliyorum ben, sevinirim eğer beni dinlersen. Kapım açık sana, gel artık hadi, söz veriyorum senden vazgeçmeyeceğim. Bak bir daha söylüyorum aynısını, yerine hayal edemiyorum başkasını. Gel, bekliyorum seni aşkım. Hadi gel de düzelt bu yıkık dökük hayatımı.